Arkadaşlar hepinize merhabalar. Az önce <laughs> ya da dün, bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. En ucuz iPad sekiz dediğimiz en ucuz iPad modeli yenilendi ve yerine iPad dokuz olarak piyasaya çıktı. Şimdi gelin bakalım Apple etkinlikte bunu nasıl tanıttı, hangi özellikler güncellendi, almaya değer mi gibi kısaca bir sizlere yanıtlayayım. İlk olarak iPad dokuz olarak çıktı ve kasa masa hepsi aynı. Yani Apple Pencil uyumluluğunda, tipinde falan filan bir değişiklik söz konusu değil. Ama bu tabletleri en çok satılan tablet olduğunu bildikleri için online eğitime ve online hayata göre optimize etmişler ve burada da birçok yeni ve güzel aslında özellik eklenmiş. Ha, elinizde bir iPad sekiz varsa gidip iPad dokuz almaya sebebiyet verecek bir özellik mi bunlar diyecek olursanız, açık söylemek gerekirse bana kalırsa değil. Ama şimdi bunları anlatmaya başlıyorum. İçerisine A on üç Bionic çipi kondu öncelikle. A on üç Bionic çipi de aslında iPhone on birlerde kullanılan çip. Yani çok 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 sağlam ve hala da çok iyi performans gösteren bir çip. Dolayısıyla ben çip açısından da bir farklılık göreceğimizi düşünüyorum. yüzde yirmi daha iyi performans veriyor iPad sekize göre. En hızlı Chromebook'tan üç, Android tabletten altı kat daha hızlı. on iki megapiksellik bir ultra wide, yani ultra geniş açılı bir kamerası var. Ve bu kamerada yüz yirmi iki derecelik bir görüş açısı sağlıyor. Bu ne demek oluyor diyeceksiniz. Yani geniş açısı sayesinde ben neredeysem kamera kendini o tarafa doğru belirli açı sınırlarına kadar çevirebiliyor. Bu da işte online konferanslarda, ne bileyim TikTok çekerken ya da bu tarz aktiviteleri yaparken bize ortada kalmak gibi center stage denilen bu özelliği sağlıyor. Bunu sadece FaceTime'da değil, dediğim gibi TikTok'ta, Zoom'da, WebEx'te ve diğer kullandığımız uygulamalarda da kullanabiliyoruz. Arkadaşlar bu kadar hızlı içeriklerimden memnunsanız takdirinize kalmış, abone olursanız ve beğenirseniz bana ve kanalıma en büyük kıyak yapmış olursunuz. Aynı zamanda True Tone özelliği de geldi. True Tone özelliği ne demek oluyor? Şu ekranın rengini, ekranın renk sıcaklığını içinde bulunduğumuz ortamın renk sıcaklığına göre adapte ederek, bu daha sarıysa daha sarı, daha beyazsa daha beyaz, bizim gözümüzü de yormamızı azaltan bir özellik. Hiç sevmem, hiç kullanmam ama olduğunu bilmek güzel tabii. Yine iPad'lerimize akıllı klavyeleri, Apple'ın kendi akıllı klavyelerini ve Logitech gibi markaların üçüncü parti klavyelerini de monte edebiliyoruz. İçerisinde direkt olarak iOS on beş ile geliyor. Zaten iOS on beş ile ilgili bütün detayları ilerleyen günlerde aktaracağım. Bunun için de takip etmeyi unutmayın. Bu arada fiyat olarak da dört yüz dolardan başlıyor. Yani üç yüz doksan dokuz dolar. Fiyat olarak üç yüz yirmi dokuz dolardan başlıyor. Türkiye'ye bunun yansıması da aşağı yukarı üç bin sekiz yüz doksan dokuz lira gibi hatırlıyorum. Ya yedi yüz doksan dokuz ya sekiz yüz doksan dokuz. Ama en ucuz iPad dediğimiz kavramı ben aldığım zaman iki bin beş yüz liraydı. bin altı yüz liraya da ondan önceki sene almıştım. E şimdi bu sene dört bin lira olmuş. Bu çok da ucuz bir tablet kategorisine girmiyor. Gerçi bilgisayarlar da çok pahalı artık ama fiyatlarımız da maalesef ki bu şekilde. Hafıza olarak altmış dört iki yüz elli altı olmak üzere iki tane seçenekle karşımıza çıkıyor. Bana kalırsa öğrenciler için eğer bu bütçe ayrılabiliyorsa güzel bir seçim. Ben kardeşime aldım geçen yıl, bir öğrenci olarak çok da iyi kullandığını görüyorum.
Bu yılda aynı şekilde alacak olsam alır mıyım? Bütçeme göre alırım. Ama tabii şu da var, iPad Air ile arasındaki fiyat farkı azaldığı için ayrıyeten de bir muallak kafamızda yaratacaktır. Bununla ilgili videoları da yapmaya devam edeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. iPad ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıdaki bütün yorumları da okuyorum. Bunu her videomda söyledim ama olsun. İyi akşamlar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.